Zindan iki hece, Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baba bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im, kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydana düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil, bahçeye dikti üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler bugün maruzat, çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz yazısız, pulsuz dilekçem, anlamaz ruhuma geçti dilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil, sayım var Malta'da hizaya dizil, tek yekûn içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet, urbalar da kemik, insanlar da et. Somur tuşlu bıçak, naraki tokat, zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını, zaman erisin, köpük köpük duman duman erisin. Peykeler, duvara mıhlı peykeler, duvarda başlardan yağlı lekeler, gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar, yolumu biçtin, kanla dolu sünger, beynimi içtin.
Sükut kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde macep ölü ve mezar. Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden, kader bu, emir. Garip pencerecik, küçük, daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu. İplik ki incecik, örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş. Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.